Kocam derviş sigara kullanıyor. Bir dervişin sigara, nargile, puro içmesi ne kadar uygun? Hiçbirisi de uygun değil. Sigara içmesi, puro içmesi, nargile içmesi de uygun değil. Rabbim bıraktırsın inşallah. Hani böyle e, bir sahabe vardı. Böyle e, biraz haylazlığı vardı onun. E, böyle onunla alakalı şey yaptılar. Hazreti Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme şikayet ettiler. Bu böyle yapıyor filan diye. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dedi ki o namaz kılıyor mu beş vakit? Dediler ki kılıyor. Ondan sonra namaz kötülüklerden alıkor insanı dedi. Sonra bir müddet sonra o sahabe kötülüklerden, o yapmış olduğu yanlışlıklardan vazgeçti. Sonra geldiler yine Hazreti Peygamber'e dediler sallallahu aleyhi ve selleme bu o kötülüklerden vazgeçti deyince Allah Resulü dedi ki demedim mi size namaz insanı kötülüklerden alıkoyar diye. E, namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Zaman içerisinde onları da bırakır. Veyahut da zikrullah'a gelmek, bir üstada bağlanıp orada e, çalışmalara katılmak zaman zaman onu terbiye eder. Zaman zaman onu eğitir zamanla ve zamanla o, o tip kötü alışkanlıkları bırakır. Ama birisinin üzerine siz cahil insanların yaptığı gibi bir de namaz kılıyorsun böyle mi yapılır? Bir de dervişsin böyle mi söylenir? Yok bir de sen şuraya gidiyorsun böyle mi yapılır diye üzerine giderseniz o kimseyi bu sefer inadına yaptırırsınız. Dil önemli. O yüzden dilimizi muhafaza edelim. İnsanları eleştirerekten, eşlerimizi eleştirerekten, çocuklarımızı eleştirerekten konuşmayalım. Nasihat edelim, tatlı tatlı söyleyelim. Tatlı tatlı biz onları söyleyerekten e, inşallah onlar da üzerlerindeki kötülükleri bırakır. Şimdi bu kardeş kocası derviş sigara içiyor diyor. O adam da ona dese ki hiç gıybet etme. Gıybet edenden eş mi olur? Gıybet edenden derviş mi olur? Gıybet edenden e, mümin mi olur dese ne diyeceksin? Çünkü mümin neydi? Dilinden emin olunan insandı. Gıybet ediyorsa, iftira ediyorsa o zaman sigara mı, gıybet mi? Gıybet daha büyük günah kebair. Zinadan daha şiddet. Allah muhafaza eylesin. Eleştirer bir dille değil. İnşallah tatlı tatlı, yumuşak yumuşak anlata anlata.